Ne insanlar?
Ya sen
Usta ekmek
Dedim ki tadına bak. Bana sormalıydın. Ne sana soracağım ben? Ne sana soracağım ben?
Görüşürüz.
Bakıp alacağım ben. Buraya yetkilisi kim? Müdürü siz misiniz? Siz misiniz müdür? Buraya gelecek mi yani? Görüşeceğiz. Ya ne özür dileyeceksin be? Bunun değeri beş yüz lira. Bu, bunun değeri on kuruş.
Tamam abi.
Tamam mı? Değeri bu mu?
Hayır değil abi.
Heh. Özür dilerim. Tamam bitti. Özür dilerim. Ben de özür dileyeceğim o zaman.
Tamam şimdi aldım.
Ben de özür dileyeceğim. Mağaza müdürü iyi, çok güzel. Ben polise gitmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ama yarın ben bunu burada göreceğim. Ben buradayım. Hayır polis, ben şikayetçi değilim. Ben şikayetçi değilim.